Arkadaşlar merhaba. Böbrek üstü bezleri ile hormonlar konumuza devam ediyoruz. Böbrek üstü bezlerinin böbrekle aslında doğrudan bir bağlantısı yok. Sadece böbrekleri bir mekan olarak kullanan bezlerdir aslında böbrek üstü bezleri. Yapısını incelediğimizde iç kısımda öz kısmını ve dış kısımda da kabuk dediğimiz korteks kısmını görebiliyoruz. Öz kısmının diğer ismiyle de medulla olarak geçtiğini de bilelim. Bu iki bölüm arkadaşlar farklı hormonlar üretiyorlar. Kabuk bölümünden üretilen hormonlarımız kortizol, aldosteron ve eşey hormonları olacak. Öz kısmında ise adrenalin hormonu ve nöradrenalin hormonu üretilmekte. Burada kontrol kısmına da kısaca değinecek olursak korteks bölümü yani kabuk bölümünün kontrolü, denetlenmesi biliyorsunuz genel itibariyle hipofiz bezinden denetlendiklerinden bahsetmiştik. Hipofiz bezinden salgılanan A C T H hormonu sayesinde ne olacak? Kontrol edilmiş olacak. Öz bölgesinin ise hipofiz kontrolünde olmadığını bilmemiz gerekiyor. Peki kim kontrol edecek burayı? Sempatik sinir sistemi yani çevresel sinir sistemine ait bir kısım kontrol etmiş olacak. Kabuk bölgesi hormonlarında arkadaşlar üzerinde duracağımız ilk hormonumuz kortizol hormonu. Kortizol deyince genelde şu cümleyi sık duyarsınız. Yağların, karbonhidratların ve proteinlerin metabolizmasının kontrolü üzerinde etkisi olduğundan bahsedilir. Bunun sebebi aslında şu: yağların ve proteinlerin parçalanarak glikoza dönüşüm sürecini sağlayan bir hormon. Haliyle üçüyle de alakalı işlem yaptığından dolayı böyle bir cümle karşınıza çıkacak. Yağları ve proteinleri parçalayarak glikoza dönüştürüyor olması kandaki glikoz seviyemizin de yükselmesine sebep olur. Aynı zamanda biz proteinlere de azot olduğunu hatırlamamız gerekiyor. Bu ne demek? Eğer biz proteinleri glikoza çevirirsek bu azotlar fazlalık olarak kalacak. Yani vücutta azotlu madde miktarı, artık madde miktarı artacak. İdrarda da haliyle azotlu madde miktarını artırdığını bilmemiz gerekiyor. Bir diğer karşınıza çıkacak noktası şu: kortizol hormonu yapısı gereği bağışıklık sistemini baskılayan bir özelliğe sahip. Özellikle bağışıklık sistemimizdeki T lenfosit olarak bilinen akyuvar hücrelerimizin çalışmasını baskılıyor. Bu yönü birçok noktada bizim işimize de yaramış tabii ki. Mesela ne gibi? Bağışıklık sisteminin verdiği iltihaplanma, yangı gibi tepkiler var biliyorsunuz. Bu tepkilerin azalmasını sağlayabiliyor ya da oluşan iltihapların önlenmesine yönelik fayda sağlayabiliyor. Bunun dışında bu özelliği romatizmal hastalıkların tedavi sürecinde, alerji tedavilerinde ve organ naklinde de kullanılmasına olanak sağlamış. Mesela organ nakliyle alakalı en büyük problem nedir? Uyum problemi. Yani bağışıklık sistemi yeni gelen dokuyu kabul etmek istemeyecektir ya da ona karşı tepki vermeye çalışacaktır. İşte bu noktada bağışıklık sistemimizi baskılayabilmek adına ne yapabiliriz? Kortizoldan yardım alabiliriz. Kabuk bölgesinde inceleyeceğimiz ikinci hormon çeşidimiz aldosteron hormonu. Özellikle kandaki tuz ve mineral dengesini ayarlayan hormonlardan olduğunu bilmemiz gerekiyor. Böbreklerden sodyum klor emilimini artırıyor. Bu da Kandaki arkadaşlar madde miktarını yani osmotik basıncın artmasına sebep olacaktır. Bir nevi aldosteron için kan basıncı düzenleyici, kan hacmi artırıcı diye de düşünebiliriz. Bunun yanı sıra arkadaşlar potasyumun böbreklerden emilimini de azaltacak. Yani potasyumun daha çok atılmasına olanak sağlamış olacak. Şu bilgi çok yerde karşınıza çıkmayabilir ama yine de bilmenizde yarar var. Hücreler arası sıvıda, doku sıvısında osmotik dengeyi sağlayan faktör sodyumdur. Aldosteron dikkat ederseniz sodyumun emilimiyle alakalı çalışan bir hormon çeşidi. Buradaki demek ki osmotik dengeyi dolaylı olarak sağlamış olacak. Hücre içerisindeki osmotik dengeyi sağlayan ise ne olacak? Potasyum iyonu olmuş olacak. Bu kısmı geçmeden önce arkadaşlar kortizolda dikkat edersek daha çok glikoza dönüşüm sürecini sağladığını gördük. Bu yüzden glikokortikoidler diye de isim verilir kortizola. Burada ise daha çok mineral emilimiyle alakalı çalışan bir hormon olduğunu gördük aldosteronun. O da arkadaşlar bu yüzden mineralokortikoidler ismiyle de anılır. Şu nota geçmeden önce ön açıklama olarak şunu söylemiş olalım. Aslında kortizol ve aldosteronun az salgılanıyor olması benzer rahatsızlıklara yol açabilir. Ama özellikle aldosteronla ilgili hastalık daha ön planda karşınıza soru olarak çıkacaktır. Peki aldosteron az salgılanırsa ne gibi durumlar olur? Mineral oranının artması kan basıncımızı yükseltiyordu. Normal bir basınç değerinde çalışmasını sağlıyordu. Haliyle minerali az alacağımız için kan basıncımız ne olacak? Düşmüş olacak. Buna bağlı olarak vücudumuzdaki düzensizlikler, halsizlik, iştahsızlık gibi durumlara yol açabilecek. Enfeksiyonlara karşı daha dirençsiz olacağız ki bunların getirdiği bağlantılı rahatsızlıklar. En özelinde ise arkadaşlar az salgılanıyor olması, derinin tunç rengini alması ile karşımıza çıkan bir hastalığa neden oluyor. Buna da biz arkadaşlar Addison hastalığı ismini veriyoruz. Deri renginin tunç rengi olmasından dolayı diğer adıyla tunç hastalığı olarak da bilinir. Böbrek üstü bezimizin kabuk kısmından salgılanan diğer bir hormon grubumuz da eşeysel hormonlar. Şimdi böbrek üstü bezinin hem erkek bireyde hem dişi bireyde olduğunu göz önünde bulundurursak burada üretilen bütün hormon çeşitlerinin hem erkekte hem dişide ortak olarak üretildiği noktasına ulaşabiliriz. Normalde eşeysel hormonlar erkeğe ve dişiye özgü olan eşeysel bezlerde üretilir. Asıl üretim yeri orasıdır. Ama burada da az miktarda da olsa her iki cinsiyette de ne yapılıyor? Bu hormonlar böbrek üstü bezimizin kabuk kısmında üretilmiş oluyorlar. Östrojen, progesteron ve testosteron hormonlarından bahsedeceğiz. Bu üç hormon da arkadaşlar steroid, yani özel bir yağ yapılı hormondur. Dişi bireylerde yumurtalıktır. Östrojen ve progesteron hormonu üreten, yani dişi özgü hormonlar deyince bu ikisi aklımıza gelecek. Testosteronu ise testislerde üretildiğini görürüz. Yani aslında testosteron hormonu da nedir? Erkeğe özgü bir hormondur. Böbrek üstü bezimizin öz kısmına baktığımız zaman ise ne demiştik? Kontrolü sempatik sinir sistemi tarafından yürütülür. Burada da iki önemli hormondan bahsedeceğiz. Birisi adrenalin hormonu, diğer adıyla epinefrin diye geçecek. Ve bunun arkadaşı olan nöradrenalin, yani nörepinefrin hormonu. Adrenalini çok sık duymuşsunuzdur muhtemelen. Genellikle heyecan, korku, öfke, panik anlarında üretilen bir hormon çeşidi. Vücudumuzu o anki şoktan kurtarmaya yarayan bir hormondur da diyebiliriz. Birçok noktada arkadaşlar vücudumuzu hızlandırmış oluyor. Bunlar neler? Kalp atışımız hızlanıyor, kan basıncımız yükseliyor. Yani tansiyonumuzun da bu noktada arkadaşlar yükseldiğini söyleyebiliriz. Göz bebeklerimizin büyümesi, korktuğumuz zaman genelde klasiktir biliyorsunuz. Göz bebekleri daha irileşir. Genellikle korktuğumuza örnek olarak verdiğimiz kıllarımızın diken diken oluyor hali, yani kılların dikleşmesi, glikojenin glikoza parçalanmasını hızlandırıyor olması. Bu da ne demektir? Kanımızdaki şeker oranı yükselecek demektir. Bir sonraki başlıkta göreceğimiz arkadaşlar glikagon hormonu da aslında asıl kan şekerini yükselten hormon olarak ismi geçecek. Ama adrenalinin de bu yönü olduğunu bilelim çünkü sorularda karşınıza bu da çıkmış olacak. Özellikle düşünmeye yönelik ya da hareketimizi hızlandırıcı faaliyetlerimizin artışını istiyorsak beyin ve kasa giden kanı artırmamız lazım. İşte adrenalin de bunu yapıyor arkadaşlar. Beyne ve kasa giden kan damarlarını genişletiyor. Bu organlarımıza giden kan akışını hızlandırıyor. Böylece beynimizi ve kaslarımızı daha aktif kullanmamızı sağlamış oluyor. Diğer organlara giden damarlar ise daralacak. Mesela korku anda, panik anda, heyecan anında derimizin renginin soluyor olması, rengimizin sararıyor olması biraz bununla da alakalı olmuş oluyor. Nöroadrenalin hormonu ise arkadaşlar adrenalin gibi çalışmakla birlikte farklı olarak kılcal damarları daralttığını söyleyebiliriz. Benzer yön olarak yine kan basıncımızı, kalp atışımızı, solunumumuzu hızlandırdığını yine dile getirebiliriz. En önemli görevi arkadaşlar kan basıncımızı dengelemek. Kan basıncı deyince aklımıza tansiyon gelecek arkadaşlar. Bunun dengelenmesinde görev yapmış olacak. Aynı zamanda bizdeki o yorgunluk hissini azaltıcı yönde de etki gösterecek. Korktuğumuz anlarda, panik olduğumuz anlarda dikkat ederseniz çok daha farklı bir güç hissederiz üzerimizde. Bu yorgunluk hissini azaltıyor olması da aslında bir nevi yaşam savaşında güçlü olmayla alakalı bir kavramdır da diyebiliriz. Pankreas organımız midemizin altında yaprak şeklindeki bir organdır. Öncelikle karma bir bez olduğunu bilmemiz gerekiyor. Karma bez için neden bahsetmiştik biz? Hem kanal içerip kendine özgü salgı üretiyordu hem de hormon üretebiliyordu. Dolayısıyla biz bu iki yapıyı da pankreasta görmüş olacağız. Şu çizimde dikkat ederseniz şu şekilde ada gibi çizdiklerimiz hormon üreten yapıları ki bunlara biz Langerhans adacıkları diyoruz. Geri kalan kısımlardaki hücrelerimiz ise asiner hücreleri olarak geçer. Dikkat ederseniz şurada bir kanal olduğunu da görüyorsunuz. Langerhans adacıklarında hormon üretilecek. Asiner hücreleri tarafından da salgı üretilip bir kanal aracılığıyla gönderilecek. Bu yönüyle baktığımızda karma bir bez olduğunu söylemiş olacağız. Yani hem dış salgı hem de iç salgı bezi olarak çalıştığı için biz bu bezle ne diyoruz? Karma bezdir diyoruz. Dış salgı bezi olarak değerlendirdiklerimiz kimler? Asiner hücreleri. Bunlar arkadaşlar daha çok bizim sindirim sisteminde işimize yarayacak. Orada daha çok dikkat alacağımız bir önemli kısmı üretmiş oluyorlar. Yani enzim üretiyorlar. Genellikle de arkadaşlar bu salgı pankreas öz suyu ismiyle anılarak şurada gördüğümüz Şurada daha da büyük yapısını görüyorsunuz. Wirsung kanalı aracılığıyla ince bağırsağımızın ilk kısmı olan on iki parmak bağırsağına dökülür. Dediğim gibi biz bu kısmı daha çok sindirim sisteminde konuşmuş olacağız. Şu an hormon üretme yönüyle alakalı konuştuğumuzdan dolayı o kısma bakalım. Langerhans adacıkları dediğimiz bu bölümlerdeki hücrelerin alfa hücreleri, bazıları da beta hücreleri olarak bilinmekte. Burada iki tane hormonumuz üretiliyor bizim. Biri insülin hormonu, diğeri ise glikagon hormonu. Alfa hücreleri glikagon hormonunu üretirken beta hücreleri ise arkadaşlar insülin hormonunu üretmiş oluyorlar. Dikkat edersek kan damarlarıyla bağlantılı zaten hormonların genel özelliği neydi? İlgili kısma bu şekilde kan yapısı içerisinde taşınıyorlardı. Ne olacak? Buradan üretilen hormonlar buradaki küçük damarlara geçip kan damarı aracılığıyla vücuttaki ilgili kısımlara taşınmış olacak. Hemen bu iki hormonun özelliklerine bakalım. İnsülin arkadaşlar şuradaki in hecesinden indiren diye aklımızda tutabiliriz. Kan şekeri olarak değerlendirdiğimiz yapabiliyoruz ki glikoz. Kanda olması gereken belli bir değeri var. Diyelim ki şöyle bir değeri var ve üste çıktı. Normal değerin üstüne çıktığı zaman bu glikozun normal seviyeye tekrar indirilmesi gerekiyor. İşte arkadaşlar burada insülin hormonu devreye giriyor. Kandaki glikozu ne yapabilir ve indirebilir ona bir bakalım. Glikozun beyin hariç tüm vücut hücrelerine geçişini uyarıyor. Aslında glikozu hücrelerin üzerindeki reseptörlerin tanımasını sağlıyor da diyebiliriz. Kandaki glikozlar hücrenin yanına gidiyor, içeri alınmak için bekliyor. İnsülin arkadaşlar reseptöre bağlandıktan sonra glikozu alması gerektiğini hücremiz anlıyor ve glikozları içeriye alıyor. Vücuttaki hücreleri aldıktan sonra özellikle karşımıza çıkacak nokta depolandıkları yerler. Kandaki fazla glikozu nerelere depolayacak? İnsülin hormonunun nerelere depolanmasını sağlayacak? Çizgili kaslarımıza ve karaciğerimize depolanmasını sağlayacak. Bizde arkadaşlar nasıldı glikozun depo şekli? Glikojen. Dolayısıyla fazla glikozu aldıktan sonra depolayarak kandaki glikoz seviyesini düşürmüş olacak. Aynı zamanda fazla olan glikozların da protein ve yağ dönüşümünü hızlandıracak. Bu da arkadaşlar protein ve yağ sentezini hızlandırmış olacak. Kandan madde aldığımız için madde demek kan içerisinde osmotik basınç demek. E, glikozları biz aldık, hücrelere geçirdik. Bu durumda ne oldu arkadaşlar? Kanımızın osmotik basıncı da azalmış oldu. İnsülin hormonu ve glikagon hormonu antagonist çalışan iki hormon. Daha önce kalsitonin ve parathormonda da bunu konuşmuştuk. Zıt çalışacak. Yani insülin kandaki glikozun yükselen kan şekeri değerinin normale düşmesini sağlarken glikagonda ise tam tersi düşmüş olan kan şekerinin normale çıkışını görmüş olacağız. Kandaki glikoz seviyesi ne olacak? Normalin altına düştüğü zaman kana bu glikojenlerin parçalanarak geçmesini sağlayacak. Böylece kan şeker seviyemiz normale çıkmış olacak. Şimdi biz iki yere depolamıştık hatırlarsak. Kaslarımıza bir de karaciğerimize. Glikagon hormonu arkadaşlar kesinlikle kastaki glikojene dokunmaz. Çünkü kaslarımız sürekli aktif olarak çalıştığından dolayı oranın kendisinin zaten buna çok fazla ihtiyacı var. O yüzden aklımızda bulunsun, sorularda yer yer karşınıza gelecek. Glikagon kastaki değil karaciğerdeki depolanmış glikojenin parçalanmasını sağlayacak. Kana glikoz geçtiği için dikkat ederseniz kandaki madde oranını artıracağız. Bu da kan osmotik basıncının artması anlamına geliyor. Nasıl ki glikozların biz bir kısmını yağ sentezinde, protein sentezinde kullandık ve onun üretimi arttıysa burada da tam tersi söz konusu olacak. Yani dokulardaki yağları parçalayıp glikozlara dönüştürmeye çalışacağız ve yağların yıkımını da hızlandırmış olacağız. Bu tarz grafik soruları da karşınıza çok çıkacaktır. İnsülin ve glikagonla alakalı. Dikkat edersek bizim normal değerimiz bu. Normal değerin üstüne çıkacağı zaman şu noktada arkadaşlar biz insülin üretmeye başlarız. Sonrasında bakın ne oldu? Normal değerin üstüne çıktı. Bunu tekrar indirmemiz gerekiyor. Neyle indireceğiz? İnsülin hormonuyla. Burada arkadaşlar ne yapıyoruz bakın? İnsülin hormonunu kullanarak şeker seviyemizi düşürüyoruz. Nasıl yapıyorduk bunu? Glikozların hücrelere geçmesini uyarıyorduk. Aynı zamanda kasa ve karaciğere depolanmasını, glikojen şeklinde depolanmasını sağlıyorduk. Böylece normal değere düşürmüş olduk. Tam tersi burada olduğu gibi normal değerin altına düştüğü zaman ise bu sefer kim devreye girecek? Glikagon hormonu. Düşmeye başladığında kim üreteceğiz? Glikagon hormonunu üreteceğiz. Tekrar bakın normal seviyeye çıkmış. Bu ne demektir? Glikagon hormonu burada kullanıldı anlamına gelir. Arkadaşlar kandaki şeker seviyesini artıran sadece glikagon hormonu değil hatırlarsanız. Biz aynı noktayı adrenalin hormonunda da vurgulamıştık. Bu tarz bir soru geldiği zaman, yani kandaki şeker seviyesini artıran hormonlar kimlerdir dendiği zaman tabii ki ilk planda glikagon akla gelmeli ama adrenalin hormonunun da glikoz seviyesini artırdığını bilelim. Kanda glikoz miktarımızın sürekli yüksek kalması, yani şekerimizin yüksek olması, şeker hastalığı olarak bildiğimiz, yani diğer adıyla diyabet hastalığı olarak bildiğimiz durumdur. İki tip şeker hastalığından bahsedeceğiz arkadaşlar. Tip bir diyabet ve tip iki diyabet. Tip bir diyabette arkadaşlar insülin hormonunun az üretilmesiyle alakalı bir rahatsızlık olduğunu bileceğiz. Tip iki diyabet ise hücrede insülin tanıyan reseptörün bozulması sonucu ortaya çıkacak. Tip bir diyabet arkadaşlar daha çok genç yaşlarda ortaya çıkan bir rahatsızlık. Yani pankreasın çok iyi çalışamaması, insülin hormonunun az üretilmesi, bu durumda da kandaki şeker seviyesinin düşememesi. Yani hücrelere glikoz girişi sağlanamıyor. Bu durumda arkadaşlar ne yapıyoruz biz? Enerjiyi yağlardan karşılamaya başlıyoruz. Bu da zayıflamaya yol açmış olacak bir süre sonra. Otoimmün bir hastalık. Yani burada neyi kastediyoruz? Kendi bağışıklık sistemimizin verdiği hasardan kaynaklı bir rahatsızlık oluyor. Kanda artan glikoz ve su ne yapılacak haliyle arkadaşlar? İdrarla atılmaya başlanacak. Normalde hiçbir zaman böbreklerimiz kanda bu besin maddelerini atmaz. Ama şeker hastalarının başka bir çaresi kalmadığı için mecburen ne olur? Böbreklerden arkadaşlar glikoz süzülmeye ve idrarda glikoz görülmeye başlanılır. Şeker hastalarının en belirgin özelliği budur. Bunun dışında Kan basıncımız, kanımız içerisindeki madde yoğunluğu da değiştiği için çok su içme davranışı görürüz genellikle şeker hastalarında ve bu kişilerde insülin hormonu yetersiz olduğu için dışarıdan insülin almak zorunda kalırlar. Tip iki diyabet aslında gördüğümüz şeker hastalarının büyük bir kısmı bu grubu oluşturuyor. İleri yaşlarda daha çok karşımıza çıkıyor. Yani kırk yaş üstü insanlarda daha sık şekilde karşılaşabiliyoruz. Burada yine yetersiz insülin de olabilir ama daha çok hücrelerdeki insülini tanıyan reseptörün bozulmasıyla alakalı bir durum. Kandaki glikozun hücrelere tanıtılmasını sağlayan insülin aslında devrede burada ama reseptör onu tanıyıp da glikozları içeri alma faaliyetini yapamıyor. Genellikle bu tip iki diyabeti biz diyet programlarıyla ya da egzersizlerle aslında kontrol altına alabiliyor. Diğer bir hormon üreten bezimiz eşeysel bezler. Arkadaşlar bu noktaya kadar hem erkekte hem dişide ortak olan bezleri işlemiş olduk. Eşeysel bezler ise dişide ve erkekte farklılık göstermiş olacak. Dişi bireyde yumurtalık, erkek bireyde ise testislerden bahsetmiş olacağız. Yine karma bezlerdir. Hem kanal yapısı taşıyıp değişik salgılar üreten hem de hormon üretme yönü olan bezlerdir. Eşeysel hormonlar da arkadaşlar steroid yapılı hormonlardı. Yani yağ içerikli özel bir yağ yapısına oluşmuş hormonlardı. Bunu hatırlamamız gerekiyor. Dişi bireylerde ovaryumu yani yumurtalığı ve erkek bireylerde testisti hipofizden salgılanan F S H ve L H hormonları etkiliyor. Yani hem erkekte hem dişide hipofizden kontrol için gönderilen hormon çeşitleri aynı. Ama kişiye özgü etki göstermiş olacaklar. Yani dişi bireyde dişiye özgü hormonların üretim sürecinde etkili olacaklar. Erkek bireyde ise erkeklere özgü hormonun üretimini kontrol etmiş olacaklar. F S H özellikle devreye girdiği zaman yumurtalık içerisindeki keseciklerin, biz onlara folikül diyorduk hatırlarsanız, foliküllerin uyarılmasını, yumurta hücresinin gelişmeye başlamasını tetiklemiş olacak ve buradaki hücrelerin östrojen hormonu üretmesini sağlayacak. Bir yumurta hücresinin üretilip olgunlaşıp yumurtalıktan uzaklaştırılması süreci bir döngüydü. Menstruasyon döngüsü olarak tarif ediyoruz. Bu hormon grafikleri aslında o döngüyü sürekli tekrarlamasını sağlamış olacak. Normalde yirmi sekiz günlük bir süreçten bahsedilir. Bu sürecin ortasına doğru, yani on dördüncü gün civarında diyelim, L H hormonu çok yüksek oranda üretilmeye başlar ve yumurtalıktaki yumurtanın serbest kalıp yumurtalık kanalına geçmesini sağlar. Aynı zamanda geriye kalan folikül kesesi sarı cisim dediğimiz bir yapıya dönüşür. Bu sarı cisimden yine hormon üretimine bir taraftan devam edilir. Yani yine östrojen hormonu üretimi devam eder ama çok miktarda progesteron hormonu üretilir. Bu iki hormonu tekrar hatırlayacak olursak östrojen hormonu arkadaşlar mitoz bölünmeyi hızlandırır. Rahim duvarının kalınlaşmasını, yani bir embriyo oluşursa onun tutunmasını kolaylaştırmak amaçlı çalışır. Aynı zamanda dişiye özgü diğer karakterlerin oturmasında etkilidir. Yani sesin ince kalması, kadınlara ait ikinci özelliklerin oluşması üzerinde de etkilidir. Az önce bahsettiğim korpus luteum üzerindeki ikinci bir hormon çeşidimiz progesteron da hatırlarsanız. Bu hormon yine embriyonun tutunmasını kolaylaştırıcı rahim üzerinde oluşumlar meydana getirirken bir taraftan da embriyo tutunmuşsa hamileliğin devamını sağlamış olacak. Belli bir süre sonra korpus luteum dediğimiz yapı bu görevini, yani progesteron hormonu üretme görevini plasentaya vermiş olacak. Erkek bireylerde ise arkadaşlar yine F S H, L H yani hipofizden gelen Bu iki uyarıcı hormon testislere geldiği zaman oradaki Leydig hücreleri testosteron hormonu üretmeye başlayacaklar. Bu hormonun özelliği nedir? Sperm hücrelerinin olgunlaşmasını sağlayacak. Nasıl ki östrojen dişi bireylerde dişiye özgü özelliklerin oluşmasını sağlıyorsa, testosteron hormonu da erkeğe özgü sesin kalınlaşması, kasların erkeğe özgü şekilleri alması gibi durumları kontrol etmiş olacak. Daha öncesinde de kısaca değinmiş olduğumuz iki tane bezden bahsedeceğiz. Biri timus bezi, diğeri ise epifiz bezi. Timus bezi göğüs boşluğunda bulunan bir bez. Çocuklarda, yeni doğanlarda çok büyük bir şekilde olan bir bez. Yaş ilerledikçe ne oluyor? Küçülüyor. Asıl vazifesi bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor olması. Neden yaş ilerledikçe küçüldüğünü bu noktada anlayabiliriz. Çünkü yaş ilerledikçe ne olacak? Normal bağışıklık sistemimiz güçlenecek. Buna çok fazla ihtiyaç duymayacağız. Salgıladığı hormon kendi ismine benzer bir isimle anılıyor. Timozin hormonu. Özellikle bağışıklık sistemimizin en önemli aktörlerinden olan T lenfositlerin üretimini ve olgunlaşmasını sağlıyor. Epifiz bezini beyin konusunu işlerken de konuşmuştuk. Beyin yarımküreleri arasında bulunan küçük bir bez. Ürettiği hormonun adı hatırlayacaksınız melatonin hormonu. Göze giren ışığın retina üzerine düştükten sonra bu hormonun salgılanmasını kontrol ettiğini söyleyebiliriz. Karanlık ortamda bu hormonun üretimi daha fazla olmuş olacak. En çok karşınıza çıkacak bu hormonla ilgili ya da bu bezle ilgili vücut biyoritmini ayarlıyor olması, yani uyku düzeni üzerinde de etkisi var. Evet arkadaşlar, hormonlar konumuzu bu üçüncü videomuzda bitirmiş olduk. Diğer videomuzda duyu organları konusuna devam etmiş olacağız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.